Arkadaşlar, vektörlerin genel bir tekrarını, aynı zamanda özetini bu videoda yapacağım. Eğer daha önceki videoları izlemediyseniz onları izlemenizi tavsiye ederim. O zaman bu video sizin için çok daha anlamlı olacaktır. Kanala abone olursanız sevinirim. Ayrıca bu konular dışında anlatılmasını istediğiniz fizik konuları varsa onları da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Onlara öncelik veririm. Vektör neydi? Hadi hatırlayalım. Arkadaşlar, biz fizikte nicelikleri vektörel nicelikler ve skaler nicelikler olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Skaler nicelikler bir sayı ve bir birimle ifade edebildiğimiz niceliklerdir. Vektörel nicelikler ise sayı, birim ve yön, doğrultu kavramlarını içeren niceliklerdir. Skalerlere örnek verirsek kütle, hacim, zaman, uzunluk gibi uzayan bir listemiz var. Vektörellere örnek verirsek de en belirginleri kuvvet, hız, ivme. Burada da çok uzunca bir listemiz var. Arkadaşlar, yön ve doğrultu farklı iki kavram. Önce bunları bir hatırlayalım neydi? Elimizde şöyle bir x doğrultusu olsun. Buraya artı x, buraya da eksi x adını verelim. Bu yol üzerinde ya da doğru üzerinde hareket etmekte olan iki tane araç ele alalım. K ve L araçları. K aracı sağa, L aracı sola gitsin. Burada K ve L'nin doğrultuları aynı. Aynı doğru üzerinde bulundukları için, bakın aynı doğru üstünde bulundukları için doğrultuları aynı fakat yönlerinin zıt olduğunu belirtmiştik. Vektörleri oklarla gösteriyorduk. Mesela şöyle veya böyle veya böyle dilediğiniz her yöne doğru çizebilirsiniz bunları. Bunların vektör olduğunu anlatabilmek için de bir sembolle gösterdikten sonra sembolün üzerine her zaman sağ tarafa bakacak şekilde bir ok çiziyoruz. Bu da vektörlerin genel gösterimiydi. Hadi bakalım şimdi bir vektörü skaler bir sayıyla çarpalım ve sonucunu hatırlamaya çalışalım.
Elimizde şöyle bir vektör olsun. Buna A vektörü adını verelim. A vektörü sağ tarafa 2 birim büyüklüğünde bir vektör. Eğer ben 2A vektörünü arıyorsam sağ tarafa 4 birim büyüklüğünde bir vektör çizmeliyim. Bu benim için 2A vektörü olacaktır. Eğer 3A vektörünü arıyorsam sağ tarafa doğru tam 6 birim büyüklüğünde bir vektör çizmeliyim. Bu kadar. Bu da benim için 3A vektörü olacaktır. Eğer A bölü 2 vektöründen bahsediyorsak o da sağ tarafa doğru bir birim büyüklüğünde bir vektör oluyordu. O da işte buyurun A bölü 2. Eksi A vektörünü arıyorsak artık vektörümüz yön değiştirecek. Eksi demek vektörü yönünü ters alacağız demektir. İşte bu eksi A vektörü olacaktır. Veya eksi 2A vektörünü arıyorsak o da böyle çizilebilir. Vektörleri dik bileşenlerine ayırabilmek çok önemliydi. Bunu da hatırlayalım. Mesela elimizde şöyle bir vektör olsun. Bunun iki tane dik bileşenini çizebiliyorduk. Bu tarafa veya yukarıya doğru. Bu ikisi de bu siyahla çizdiğimiz vektörün dik bileşenleridir. Bu bileşenlere de bir isim veriyoruz. Mesela buna f vektörü dersek, buna fx vektörü, buna da fy vektörü adını verelim. Arkadaşlar f vektörünün bileşenleri x ve y bileşenleri neydi hatırlayalım. Bakın bu videoda çok detaylı konu anlatımı yapmıyorum. Bunu tekrar vurgulamak isterim. Burada sadece konuyu zaten bilenler için bir özet geçiyoruz. Eğer burada anlattıklarımız size çok yabancı geliyorsa lütfen bu konuyla alakalı çektiğim 7 tane eski video var. 1, 2, 3, 4 diye sıraladım onları. Onları öncelikle onları izleyin. F vektörünün dik bileşenlerini ayırdığımızda burada x'in 2 birim, y'nin 3 birim olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla x değeri artı 2, y değeri de artı 3 kadar olacaktır. Bu f vektör olduğunu da lütfen unutmayalım. Bileşenlere vektör işareti konulmaz. Yani fx'in üzerine, bakın fx'in üzerine vektör işareti koymuyorum. Ya da fy'nin üzerine vektör işareti koymuyorum. Sadece vektörün kendisinin tepesine vektör işareti konulur. Devam edelim. Mesela şuraya çizdiğimiz bir tane vektör olsun. O vektörümüzü de şöyle gösterelim. Ops, gösteremedim. İşte şu şekilde bir vektör. Bunu dik bileşenlerine ayırmaya çalışalım. Arkadaşlar yapacağımız şey şuydu hatırlarsak. Buraya orijin gelecek şekilde bir koordinat ekseni çiziyorduk. Daha sonra da şu vektörün bittiği yerin koordinatlarını söylüyorduk. Yani bu ve bu noktadaki iz düşümlerini x, y dersek, x'i gördüğünüz gibi 3 birim. Buna da k vektör adını verelim. K vektörünün x değeri artı 3 birim, y değerine baktığımızda da 1, 2, 3, 4, 4 birim artı 4 olacak. Peki, özür dilerim, eksi 4 olacak. Şurayı değiştirelim hemen. Eksi 4 oldu. Peki arkadaşlar, bu vektörlerin büyüklüğünü nasıl hesaplıyorduk? Bir vektörün büyüklüğünü şöyle gösterdiğimizi söylemiştik. Mutlak değer içerisine alıyoruz ve Pisagor bağıntısından hesaplıyoruz. 2'nin karesi artı 3'ün karesinin karekökü. Bu da kök 13 oluyor. Veya K vektörünün büyüklüğünü hesaplarsak eğer 3, 4, 5 üçgeni olduğunu görebilirsiniz. Karesini aldığım için negatif sayı yazmak zorunda değilim. Neticede negatifin karesi de pozitif yazacak. O yüzden direkt 4'ün karesi olarak yazabilirim. Bu da 5 birim yapıyordu. Bileşke vektörü hesaplamak için birden fazla yolumuz vardı. Bileşke vektör iki veya daha fazla vektörün yaptığı etkiyi tek başına yapabilen vektöre verdiğimiz isimdi. Burada arkadaşlar önce ucuca ekleme yöntemini bir hatırlayalım. Ucuca ekleme yönteminde vektörlerin birbirini takip ederek ilerlemesi gerekiyor. Mesela bu şekilde olan vektörlerde birinin başladığı yerde diğeri bitmiş, öbürünün başladığı yerde bir sonraki bitmiş gibi. Burada başlangıçla bitişi birleştirdiğimizde bileşke vektörü çizmiş oluyoruz. İşte burası bileşke vektördür. Ve burada kaç tane vektör görüyorsanız onların toplamı anlamına gelir. A, B, C, D dersek bileşke vektör A artı B artı C artı D şeklinde yazılabilir. Şimdi bir de paralel kenar yöntemimiz vardı. Arkadaşlar paralel kenar yönteminde vektörlerin aynı noktadan başlaması gerekiyordu. Eğer aynı noktadan başlıyorsa vektörler, o zaman paralel kenar yöntemiyle toplam işlemi yapabiliyorduk. Bu vektörün bittiği yerden alttaki vektöre bir paralel çiziyorum. Bu vektörün bittiği yerden diğer vektöre bir paralel çiziyorum. Ve işte şekli bir paralel kenara tamamlıyoruz. Bileşkeyi çizersek de başlangıçla bitişi birleştiriyoruz. Buraya alfa açısı adını verirsem eğer bileşke vektörün büyüklüğü nasıl hesaplanıyordu? Hadi bulalım. R vektörünün büyüklüğü için şöyle bir formül söylemiştik. A vektörünün büyüklüğünün karesi artı B vektörünün büyüklüğünün karesi artı 2 çarpı A vektörü çarpı B vektörü çarpı kosinüs alfa.
Bu bize R'nin karesini verecek. Hatırlarsanız bu formülde de çok fazla aslında bir işimizin olmadığını söylemiştik. Bizim için önemli olan şeyler özel durumlardı. Neydi o özel durumlar? Hadi hatırlayalım. Eğer A vektörünün büyüklüğü B vektörünün büyüklüğüne eşitse ve aradaki ve bu değeri F dersek, aradaki açı 60 derece olduğunda bileşke vektörün büyüklüğü F kök 3 kadar olur. Aradaki açı 90 derece olduğunda bileşke vektörün büyüklüğü F kök 2 kadar olur. Aradaki açı 120 derece olduğunda ise bileşke vektörün büyüklüğü F olur. İşte bu bağıntılarla arkadaşlar bileşke vektörün büyüklüğünü bulabiliyoruz. Bunlar bizim özel durumlarımızdı ki soru çözüm videolarında da göreceksiniz. Özel durumlar bizim için çok ama çok önemlidir. Bir de dik bileşenlerini ayırarak toplama işlemimiz vardı. Hadi onu hatırlayalım. Dik bileşenlerini ayırarak yaptığımız toplama işleminde de mesela şöyle bir vektörümüz olsun. Bir de şu şekilde bir vektörümüz olsun. Bu vektörlere A ve B vektörleri adını verelim. Bize A artı B vektörünü çizmemiz söylensin. Bu vektörü bulalım ya da başka bir deyişle bileşke vektörü bulalım. A vektörü ve B vektörünün dik bileşenlerini ayırıyorduk hemen. A'nın x değeri 2, y'nin 2, y değeri ise artı 3. B'nin x değerine baktığım zaman artı 1, y değerine baktığım zaman da eksi 4. Bunları topladığımız zaman arkadaşlar A artı B vektörünü bulmuş oluyoruz. İşte A artı B vektörü artı 3'e eksi 1. Büyüklüğünü sorarsa eğer bize, yani R'nin büyüklüğü nedir derse, onun hesaplaması da kolay. 3'ün karesi artı 1'in karesi şeklinde yazabilirim. O da kök 10 olacaktır. Vektörlerimiz dik koordinat ekseni üzerinde verilirse o zaman dik bileşenlerini ayırıp dik bileşenleriyle toplama işlemini bir hatırlamaya çalışalım. Bakın şöyle bir vektör olsun elimizde. Buradaki açıya alfa açısı diyelim. Bu vektörün, bu f vektörü olsun. F vektörünün iki tane bileşeni var. Bu bileşenlerden birisi x eksenine çizdiğimiz iz düşümü, diğeri de y eksenine çizdiğimiz iz düşümü. Buralara y ve x eksenleri adını verelim.
Burada yaptığımız şey arkadaşlar, buradan x'e bir iz düşüm çiziyoruz. Buradan y'ye bir iz düşüm çiziyoruz. İşte burası fx'tir, burası da fy'dir. Peki fx ve fy'yi nasıl hesaplayacağız? Hatırlayalım. Fx eşittir f vektörünün büyüklüğü çarpı kosinüs alfa ya da sinüs alfaydı. Ama hangisi olduğuna nasıl karar veriyordum? Arkadaşlar buradaki fx bileşeni f vektörüne komşuysa, yani açı, şu alfa açısı fx vektörüne temas ediyorsa, değiyorsa o zaman kosinüsle çarpıyoruz. Yani burası kosinüs alfa olacak. Y için baktığımızda f çarpı, bakın burada y bileşeni açıya komşu değil, yani açıya değmiyor. Açıya değmiyorsa komşu değildir. O zaman da sinüsle çarpıyoruz. Böylelikle f vektörünün x ve y bileşenlerini bulmuş oluruz. Bu bileşenleri kullanarak da vektörel toplama işlemleri yapabiliriz. Yani bileşke vektör bulabiliriz. Nasıl? Hemen bir örnek görelim bakın. Onu da şuraya yapalım. X ve Y koordinat ekseni üzerinde iki tane vektör versin bize. Vektörlerden birisi bu, bir diğeri de bu olsun. Şu vektörün büyüklüğüne 10 birim diyelim. Bu vektörün büyüklüğüne de 4 birim diyelim. Aradaki açı, şuradaki açı 53 derece olsun. Bize bileşkenin büyüklüğünü sorsun. Kaç birimdir diye. Arkadaşlar hemen 10 birimli dik bileşenlerini ayırıyorum. Sağ tarafa doğru şöyle ve yukarıya doğru bu şekilde bileşenleri çizdik. Şuradakini hatırlayalım. Nasıl yapıyorduk? 10 çarpı cos 53 yazmam lazım. Cos 53 bana sorularda verilecek. Bunun için panik yaşamayın demiştim hatırlarsanız o videoda. Aynen o şekilde cos 53 0,8 olarak verilecektir bize. Burası 8, burası 6 çıkacak. 4 birim de aşağı doğru var. O zaman toplam işlemini yaparsam sağ tarafa doğru 8. Bakın yukarı doğru 6 var burada. Yukarıya doğru 6, aşağıya doğru 4. Bu ikisinin bileşkesi yukarıya doğru 4, 2 olacaktır. Yukarıya doğru 2'yi çizdim. Sonra şu şekilde bileşkesini aldık. Bileşkesini alınca da burası karekök içerisinde 8'in karesi artı 2'nin karesi, o da 64 artı 4'ten 68 birim olacaktır. Arkadaşlar bir de bizim 3 boyutlu vektörlerimiz vardı. Hadi gelin bir de onu hatırlayalım. Bunun için x, y, z koordinat eksenlerine ihtiyacım var. Y ekseni, x ekseni ve buradan bize doğru uzanan z ekseni. Bu üç boyutlu bir görüntü. Aynı bir duvarın köşesi gibi. Burası y, burası x, burası da z. Bu eksenler üzerinde dağılmış vektörlerimiz olsun.
Farklı boyutlarda veya aynı boyutta önemli değil. Şu şekilde dağılmış olsun. Bunlara da isimler verelim. A vektörü, B vektörü, C vektörü gibi. Burada bileşkenin büyüklüğünü hesaplarken yapmamız gereken şey cisim köşegen formülünü kullanıyorduk. A vektörünün büyüklüğünün karesi artı B vektörünün büyüklüğünün karesi artı C vektörünün büyüklüğünün karesi. Bu şekilde bulabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda çok hızlı bir şekilde vektörlerle alakalı özet geçtim. Bunun sebebi bundan sonraki videoların soru çözüm videoları olacak olması. Lütfen o videoları da izledikten sonra kendi başınıza sorular çözüp konuyu güzel bir şekilde pekiştirin. Hepinize sınavlarınızda bol şans, başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.